Herkese merhaba. Bugün yine çok önemli bir konuya dalıyoruz. Profesör Doktor Erdinç Nayır'ın analizleriyle B on iki vitaminini enine boyuna konuşacağız. Gıdalardan mı almalıyız yoksa takviye mi kullanmalıyız? Gelin bu işin aslını öğrenelim. Evet, işte o meşhur soru. Sağlıklı yaşama kafa yoran hemen herkesin aklına takılan bir şey bu. B on ikiyi en iyi nasıl alırız? Besinlerden mi yoksa doğrudan takviyelerle mi? Ama durun, bu karşılaştırmaya girmeden önce bir adım geri atalım. Yahu bu B on iki vitamini neden bu kadar mühim? Vücudumuz için ne yapıyor da sürekli gündemde? Gelin kısaca bir hatırlayalım. B on iki, yani diğer adıyla kobalamin, aslında vücudumuzun gizli kahramanlarından biri. Bakın, kırmızı kan hücrelerimizi yapıyor, sinir sistemimizin düzgün çalışmasını sağlıyor, D N A'mızı sentezliyor. Yani kısacası hücresel düzeyde metabolizmamızın tam merkezinde. Öyle basit bir vitamin deyip geçmeyin, adeta bir orkestra şefi gibi her şeyin uyum içinde çalışmasını sağlıyor.
Peki eksikliğinde ne oluyor? İşte işin ciddiyeti burada ortaya çıkıyor. Bu kesinlikle aman canım ne olacak denilecek bir şey değil. Megaloblastik anemi dediğimiz ciddi bir kansızlık türü, kaslarda bir güçsüzlük, ellerde ayaklarda uyuşma, karıncalanma, hatta kilo kaybı ve unutkanlık gibi hafıza sorunları gördüğünüz gibi hayat kalitesini doğrudan etkiliyor.
Peki ne kadar almamız gerekiyor? İşte uzmanların önerdiği sihirli rakam günde iki nokta dört mikrogram. Tabii bu çoğu yetişkin için geçerli. Mesela hamileyseniz veya emziriyorsanız bu ihtiyaç doğal olarak biraz daha artıyor.
Harika. Şimdi gelelim asıl meseleye, yani bu bölümün en can alıcı kısmına. B on ikinin doğal ve sentetik formları. Bu ikisi arasında ne gibi farklar var? Hangisi daha iyi? Bir nevi kapışma gibi düşünün.
İşte tablo önümüzde ve farklar çok net. Bir yanda metilkobalamin var. Bu hayvansal gıdalarda bulduğumuz doğal aktif form. Yani vücut bunu alır almaz, ha tamam ben bunu tanıyorum der ve direkt kullanır. Diğer yanda ise siyanokobalamin var. Bu sentetik form ve genellikle takviyelerde karşımıza çıkıyor. Vücudun bunu kullanabilmesi için önce bir işlemden geçirmesi gerekiyor. Bu da biyo yararlanımını ve vücutta kalma süresini etkiliyor tabii.
Bu anahtar benzetmesi durumu çok güzel özetliyor aslında. Şöyle düşünün, metilkobalamin yani doğal form, hücrelerinizdeki kilide tam oturan hazır bir anahtar. Tak, çevir, kapı açıldı. Ama siyanokobalamin yani sentetik form daha çok işlenmemiş ham bir anahtar gibi. Vücudunuzun önce onu alıp, yontup, kilide uygun hale getirmesi lazım. Yani ekstra bir çaba, ekstra bir enerji harcaması gerekiyor.
İşte o dönüşüm süreci de tam olarak böyle işliyor. Sentetik B on ikiyi aldınız. bir. Vücut bunu parçalamak zorunda. iki. Bunu metilkobalamin gibi aktif bir forma dönüştürmesi gerekiyor. Ve ancak bu aşamalardan sonra, yani üçüncü adımda hücreleriniz tarafından kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi bu fazladan adımlar özellikle bazı insanlar için süreci daha yavaş ve daha az verimli hale getirebiliyor.
Peki bu sadece bir teori mi? Hayır. Bakın, hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalar da tam olarak bunu gösteriyor. Metilkobalamin, yani o hazır anahtar formunu aldıklarında B on ikinin vücutta daha iyi depolandığı ve idrarla daha az atıldığı görülmüş. Kısacası vücut onu daha sıkı tutuyor, daha iyi değerlendiriyor.
Peki bu durum kimler için daha da önemli? Yani kimler B on iki seviyelerini ve hangi formu aldıklarını daha yakından takip etmeli? Gelin risk gruplarına bir bakalım.
Bu liste çok önemli. Mesela yaş ilerledikçe mide asidi azalabiliyor, bu da B on iki emilimini zorlaştırıyor. Crohn gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa emilim zaten başlı başına bir sorun. E tabi B on ikinin ana kaynağı hayvansal gıdalar olduğu için veganlar ve vejetaryenler doğal olarak en büyük risk gruplarından biri. Ya da bazı mide ameliyatları geçirdiyseniz, işte eğer bu gruplardan birindeyseniz o dönüşüm süreci sizin için bir lüks olabilir. Vücudunuzun işini kolaylaştırmak, yani doğrudan aktif formu tercih etmek gerçekten çok büyük bir fark yaratabilir.
Tamam, o zaman toparlayalım. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra vardığımız sonuç ne? Sizin için doğru seçim hangisi?
Şimdi en önemli çıkarımları bir araya getirelim. Bakın, yanlış anlaşılmasın, hem besinlerden aldığımız hem de takviyelerdeki B on iki kan seviyelerini yükseltmede işe yarıyor. Ancak doğal, yani aktif form olan metilkobalamin emilim ve vücutta kalma süresi açısından bir adım önde görünüyor. Bu avantaj özellikle demin saydığımız o risk gruplarındaki insanlar için hayati önem taşıyabiliyor. Ama tabii ki en önemli kural ne? Her zaman bir uzmana, bir doktora danışmak. Sizin özel durumunuzu en iyi onlar bilir.
Ve bu da bizi en başa, yani size geri getiriyor. Peki ya sizin B on iki seviyeniz ne durumda? Bunu bilmeden doğru adım atmak imkansız. O yüzden size en net tavsiyem şu: gidin ve seviyelerinizi bir ölçtürün. Sonrasında sonuçlarınızla birlikte doktorunuza danışarak sizin için en doğru B on iki formunun ve dozunun ne olduğuna birlikte karar verin. Unutmayın, sağlıkta en iyi yol her zaman kişiye özel çizilen yoldur.